Herkese merhabalar. RStudio'dayız. Ee, RStudio'nun bir nokta dört versiyonundan sonra e, reticulate paketi ile de birlikte e, R ve Python kodlarını aynı script'te e, beraberce kullanabiliyoruz. E, bunun e, nasıl bir artısı olabilir diye düşünürseniz eğer, R kendi içerisinde istatistiksel olarak birçok e, paket barındırmakta. Yine arkasında birçok insan gücü e, bulunmakta. E, ek olarak dplyr paketiyle de birlikte veri manipülasyonu konusunda gerçekten e, çok büyük bir e, ilerleme kaydettiğini düşünüyorum R dilinin. E, genel olarak makine öğrenmesi yöntemlerinde de aynı şekilde birçok e, uygulanabilecek paketler mevcut. Python dilinde de e, C tabanlı da bir dil olduğu için Python dili hızlı bir dil. E, hızlı bir dil olması e, çok büyük bir avantaj sağlıyor genel olarak projelerde. E, ek olarak arkasında yine birçok e, insan gücü olmasından dolayı Python dili de R dili gibi veya R dili de Python dili gibi e, olumlu e, yönlere sahip. Biz bu iki dilin artılarını eksilerini deneyimlemek için bugün böyle bir bonus video e, yayınlıyoruz. Genel olarak iki dilin de birbirleriyle nasıl konuşabileceği konusunda bir ön bilgi sağlamanız için yararlı bir video olacaktır. Burada yazacağımız kodlar R Markdown üzerinde yazılacaktır. R Markdown'u new file'dan R Markdown'u bu şekilde açarak bir proje oluşturursunuz ve yeni bir proje bu şekilde açılır. Bu bölümü kendinize göre ayarlarsınız ve bu örnek projeyi silersiniz. Kendi projenizi buradan başlatırsınız. R, R Markdown kendi içerisinde chunklarla çalışır. Şimdi paketler ve kütüphaneler bölümüne başlayalım. Bir isimlendirme yapalım. Paket, kütüphaneler, kütüphane işlemleri. E, normalde R'da paket olarak nitelendirilir. Python'da Pandas gibi, NumPy gibi kütüphaneler de kütüphane olarak nitelendirilir. E, bu kütüphaneleri e, öncelikle yükleyebilmek için Py uzantılı reticulate paketi fonksiyonlarına bakıyoruz. Diyoruz ki e, içeride işte yer alan e, bazı yardımcı fonksiyonlar var. Bu fonksiyonları kullanabiliyoruz. İleride kullanacağız zaten. E, biz ilk olarak e, ilgili kütüphaneleri yükleyebilmek için PyInstall ile örnek veriyorum Pandas'ı çalıştırıyoruz. Bu arkada pip install pandas ile aynı şeyi uygulayarak RStudio uygulamamıza Python e, içerisinde yer alan Pandas kütüphanesini yüklememize yaramakta. E, ben e, burada kütüphaneleri yüklemiştim. E, siz de bu şekilde kütüphanelerinizi yükleyebilirsiniz. Şimdi e, Python içerisinde kullanacağımız Import işlemleri var. Burası R içerisindeki ilgili environment'ları kapsar. Burası Python içerisindeki ilgili environment'ları kapsar. Şimdi import import pandas as P D import numpy as N P. E, şimdilik yeterli mesela. Bu iki kütüphaneyi içeri aldıktan sonra R kütüphanelerini de içeri alalım. Ben şurada almıştım. Direkt şöyle kopyalayıp içeriye yapıştırabilirim. Bakın, R environment'ına ilgili R kodlarını çalıştırıyorum. Şimdi ee, demiştik ki az önce R dilinin kendine özgü, Python dilinin kendine özgü artıları var. Şimdi biz ilk olarak e, R ile hisse senedi verilerini çekeceğiz. Bu hisse senedi verileri üzerinde e, Moving Average yöntemiyle küçük bir al-sat sinyali e, datası oluşturup bunu bir Python'a vereceğiz. Python'da da e, gidecek, lojistik regresyon uygulayacak. Confusion matrix'ler oluşturacak. R O C curve çizecek ve bize e, uygun sinyaller, e, prediction'lar yapacak. Şimdi yazıyorum. R ile hisse senedi verilerine ulaşmak. bir. Y F ya da Yahoo Finance diyelim. Yahoo Finance'den veri çekmek. R chunk'ını açıyorum. Şimdi e, Yahoo Finance'den Tesla, Microsoft ve Apple hisse senedi verilerini e, çekeceğiz. Öncelikle bir date tanımlayalım. From date. Kaç olsun? iki bin yirmi iki bin on beş olsun. iki bin on beş sıfır bir sıfır bir. Neleri çekelim? Semboller C'nin içerisinde tanımlıyorum. Tesla, Microsoft, Apple hisselerini çekeceğim diyorum. Ee, bir tane raw data tanımlayacağız. Ee, ve diyeceğiz ki semboller, ilgili sembollerin içerisine git. T Q get tidyquant paketinde yer alan T Q get e, kodunu çağıracağız. Get neyi al? Stock price'ları al. Hangi tarihten itibaren? From from date. Şimdi burada şöyle bir çalıştırıyorum.
Şöyle bir data seti var. Bu data seti e, pivot longer'lı olarak e, geliyor. Yani Tesla var burada. Microsoft var altında. Bir altında da Apple var. E, kapanış değerleri falan filan var. Şimdi ben R üzerinde dplyr paketi ile veri manipülasyonları işlemlerine başlıyorum. Başlığını da koyalım. Veri manipülasyonu işlemleri. Şimdi bir tane R chunk'ı açıyorum. Şu anlık R chunk'ındayım. Şimdi benim datam raw data. Ben bu data üzerinde operasyonlar uygulayacağım. Ne yapıyorum? Ee, burada ben tüm data setini almayacağım. Gideceğim. Sembolü alacağım. Sembolü alacağım. Ee, volume'u alacağım. Bir de close, close değişkenin adjusted halini alacağım. Bu şekilde ben bu değişkenleri seçiyorum. Ek olarak az önce de bahsettiğim dplyr paketiyle güzel veri manipülasyonları işlemleri yapmamızı sağlayan nestli yapılar kurmak. Şimdi nest diyeceğim. Raw data eşittir eksi sembol diyeceğim. Sembol dışındaki tüm datayı grupla ve nestle. Ne demek istiyorum? Bu şekilde tüm datayı e, grupladı ve nestledi. Yani ne yaptım ben burada? Şunu da üzerine atadım. Yaptığım operasyonu. In place true yaptım yani. Raw data'nın içerisinde Tesla bire ulaşmak için bu şekilde bir işlem yapıp aslında Tesla sheet'i, bunu bir Excel sheet'i olarak düşünün. Excel sheet'i Tesla olan data buradaymış. Microsoft olan data buradaymış. İkinci data gibi. Şimdi bu yapıyı neden kuruyoruz? Bu yapılar neden bizim için önem arz ediyor? Şimdi burayı bir temizleyeyim. Tekrar bir çalıştırayım. Şimdi burada ben e, tek bir işlemi tüm dataya uygulamak istiyorum. Ben for döngüsü yazmak istemiyorum. Ben yaptığım işlemi sütun bazında aşağıya doğru tüm datalara uygulamak istiyorum. Ne yapmam lazım? Stock datayı açtım. Pardon, raw datayı açtım. Şimdi raw datanın içerisine girdim. Mutate. Neyi mutate edeyim? Raw datayı. Yapmak istediğim şey şu. Yapmak istediğim şeyi de yazayım. Raw data kullanarak beş, on dört, yirmi bir günlük hareketli ortalamaların hesaplanması. Raw data'nın içerisinde ne var? Close de değişkeni var. Eşittir. Map, map ediyorum. Bu pur paketi ile birlikte gelen bir yapı. Pur paketi. Bunu araştırabilirsiniz. Da bunu şöyle yapayım. Da şöyle yapayım. Pur paketi ile gelen bir yapı. Map ile raw data'nın içerisine gir. Ne yapayım raw data'nın içerisinde? Onu mutate et. Yani e, yeni bir işlem uygula ve yanına ekle. Nasıl ekle? S M A beş. S M A. Şu close değişkenini de bir göstermek lazım tabii. Örneğin ben bu data üzerinden operasyon yapıyorum. Şu anda yaptığım, bakın. Şu anda raw datayı mutate ediyorum. Bir adım girdim içeriye. Raw datayı map ediyorum artık. Ve mutate ile close değişkeni üzerinden operasyon yapacağım. Diyeceğim ki close'u beş günlük hareketli ortalamaya göre hesapla. S M A on dört, S M A close'u on dört günlük ortalamaya göre mutate et. S M A yirmi bir eşittir S M A close'u yirmi bir günlük hareketli ortalamaya göre mutate et. Bir de bunu yaz in place true. Bakın şimdi. Yaptığım tüm işlemleri uyguladı buraya. Şuraya uyguladı. Ek olarak buraya da uyguladı aynı işlemi. Yani bu aslında Microsoft'un datası. Bu aslında Tesla'nın datası. Ben yaptığım tek bir operasyonla herhangi bir for döngüsüne gerek kalmadan tüm dataya tek bir operasyonu veya birden fazla operasyonu uygulayabilirim. Bir adım daha gidiyorum. Diyorum ki al sat sinyalleri sinyalleri oluşturmak. Şimdi aynı operasyon şurayı alıyorum bakın. Hatta şurayı. Tüm datanın içine gir. Bir tane karar değişkeni oluşturacağım. Ne yapacağım? Diyeceğim ki S M A beş küçükse S M A on dörtten, S M A beş küçükse S M A yirmi birden al.
Tersi ise sat. Tamam. Bunun için bir case when yapısı kullanıyorum. If else gibi düşünülebilir. S M A beş büyükse S M A on dörtten ve S M A on dört büyükse S M A yirmi birden ve bir açayım ise sat. Bunu al, şunu al, tersini yap, al. Yani S M A beş küçük S M A on dört, S M A on dört küçük S M A yirmi bir ise al. Diğer durumlarda N A bırak. Okey. Şimdi bunu bir A değişkenine atayalım, bir görelim. A, raw data'nın içerisine girdim. Bakın bir değişken daha eklendi. Bu bir değişken bize ne diyor? Bakın şurada bir sat sinyali vermiş. Neden? Çünkü e, S M A hem S M A on dörtten, S M A beş hem S M A on dörtten hem de S M A yirmi birden büyük. Dolayısıyla bu bir sat sinyalidir. Bakın allar, satlar bu şekilde oluştu. Bu karar sistemini güncelleyebilirsiniz. Biz burada bir optimizasyon yapmıyoruz. Kendi içerisinde e, uygulanabilir fonksiyonlar yaratmaya çalışıyoruz. Şimdi bir adım daha gidiyoruz ve şu date'leri bir e, düzenleyeceğiz. Birazdan bir görselleştirme işlemimiz olacak. Ondan dolayı bir date değişkeni oluşturacağız. As date diyeceğiz. If else dec eşit eşit al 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 pardon al ise date yaz. True ise N A date. Kapat. Aynı şeyi al. Dec sat de. Dec sat durumda da sat değişkenini oluştur. Çalıştır. İçeri gidelim. Bakın e, satların tarihlerini aldı. Alların tarihlerini aldı. Okey. Şimdi devam ediyorum. Ee, örnek veriyorum. Bir görselleştirme yapalım.
Görselleştirme işlemi. Hangi e, stoktan olsun? Tesla olsun. Tesla'yı görselleştiriyorum şu an. E, neyin plotunu çizeyim? Stock data olmasın. Raw data olsun mesela. Raw data'ya git. Filter et. Neyi filtre edeyim? Buna da bir bakmak lazım tabii. Filtre et. Neyi filtre edeyim? Sembolü eşit eşit stock ise, yani şurada verdiğim değer ise, yani şunu filtrele. Unnest raw data de. Stok nesnesi bulunamadı tabii ki. Yukarıyı çalıştırmadan aşağıya çalıştırdık. Tamam. Ee, unnest edilmiş, e, mutate e, edilmiş, kararı verilmiş, kararları ortada olan e, datayı ortaya çıkardık. Şimdi bunun görselleştirmesini yapacağız. Bunun için bir kopyala yapıştır işlemi yapıyorum. Burada al-sat sinyalleri ortaya çıkmış oldu. Burada sat, burada al, burada sat, burada al gibi sinyaller oldu. Biz iki bin on beşten itibaren almıştık datayı. Bunun tutarlılığını görmek için isterseniz bunu bir iki bin yirmi yapalım. Yine bir şuradan çalıştıralım beraber. Heh. Örnek veriyorum. Buradan sat, buralardan al. Buralardan sat, buralardan al. Buralardan sat, buralardan al gibi gibi. Aslında kendi içerisinde tutarlı bir yapı kurmuşuz. Bu yapı ne barındırıyor içerisinde? E, bu grafiği çiziyor. Neyi yapıyor? Close değişkeninin e, close değişkeninin x, y koordinatlarına göre çiziyor. Şu iş onu yapıyor. E, moving average yöntemleri uygulanabilir. beş, on dört olabilir. beş, on dört, yirmi bir uygulanabilir. Bu şekilde uyguladığımız zaman buradaki e, çarpışmalara göre alsat sinyalleri oluşur. Oluşturulan alsat sinyalleri de aslında bu P L T'nin içerisinde dek al ve dek satlar. Yani bunun tarihleri. Ben bu tarihleri bu şekilde sütun bazında, vertical line bazında işaretlersem e, greenler al, redler sat olur ve aslında kendi içerisinde tutarlı bir data, bir karar destek sistemi oluşturmuş oluruz. Biz şimdi bizim amacımız farklı. Biz burada makine öğrenmesi uygulayacağız. Tamam. Şimdi burada e, al-sat sinyallerimizi ortaya çıkardık. R bölümünün birinci adımı bitti. Şimdi R bölümünün ikinci adımı var. Şimdi ileride bir logistic regression kuracağız. Bu logistic regression'ın tahmin edicileri olmalı. Bu tahmin ediciler ne olabilir? Ee, indeksler, endeksler olabilir. BIST yüz endeksi olabilir örnek. Veya S and P beş yüz olabilir, DAX olabilir, Euro dolar kuru olabilir. Biz yine R içerisine bu e, endeks değerlerini alıyoruz. Endeks diyorum. Şöyle bir isimlendirmesini de yapayım. Endeks verisi e, işlemleri. Şimdi endeks. Ne endeks olabilir? DAX. Başka ne olabilir? S and P beş yüz olabilir. S and P beş yüzün Yahoo Finance'da bir ticker name'i var. O da şöyle. Aynen. Bu S and P beş yüz. Bu da Euro dolar kuru. Bu işlemleri uzatmayacağım. Kopyala yapıştır yaparak veri çekme işlemini yapıyorum. Yaptığım şey de şu. Ee, index data'yı şurada tabii oluşturmak lazım. Pardon. Şurada oluşturalım. Bunu silelim. Bir görelim. Index data'yı bir içeri alalım. Şu from date'e göre. Şimdi biz şöyle bir datamız var bizim elimizde. Aynı az önceki gibi. Bu datayı e, şu üç değişkeni seçerek şu üç değişkeni seçerek pivot wider yapacağız. Yani data kendi e, kolon datanın kolon isimleri ilgili endeks değerleri olmuş olacak. Yani bunlar aslında birer değişken. Bu değişkenleri de e, biraz sonra bu az önceki data ile şu P L T datası veya işte şu raw data ile bağlayacağız birbirlerine. Yani biz aslında machine learning modeli için bir dataset oluşturuyoruz. Tamam, şu bölümü çalıştırayım. Aynı işlemi yaptım. Az önceki işlemin aynısını yaptım. Ama bu yapı şöyle bir yapı. Bu e, DAX, S and P beş yüz ve Euro doları bu, bu şekilde içine, içine, içinde barındıran açıklayıcı değişkenleri içeren bir yapı. Ben bu yapıyı geliyorum bu şekilde büyük datayla, benim o machine learning datamla, bu mesela raw dataydı. Bu datayla eşleştiriyorum. Bu bir taneydi. Ben bununla bind col yaptığım için bu çoklandı. Aslında şu raw data şurada Index data böyle. Çoklu aynı şey ama üç tane satır olduğu için üç kere çokladı. beş satır olsa beş kere çoklayacaktı gibi. Şimdi RStudio'nun yine yeni bir manipülasyon tekniğine geçiyoruz. Şimdi elimizde şöyle bir, nasıl diyelim? Şöyle bir data seti var. Bu data seti artık iki tane data seti içeriyor. Ve bu iki tane data seti de kendi içerisinde üç tane sheet içeriyor. Bu sheetler raw data'da örnek veriyorum. Raw data'nın içerisinde Tesla sheet'i bu. İşte Microsoft sheet'i bu. Index data'nın içerisinde hepsi aynı olan üç tane sheet var. Yani datayı aslında gözümüzün önünde tutuyoruz. Parçalara ayırmıyoruz. Bir yerlere göndermiyoruz. Gözümüzün önünde tutuyoruz datayı. Şimdi yaptığım işlem şu. Bakın. Burayı sileyim. Bir beraber yazalım. M L data diye bir data oluştur. Buraya yeni bir sütun ekle. Bu yeni sütun neyi içersin? Map iki ile içerisine aldığım dataları içersin. Şöyle tık buraya alıyorum. Yanına da index data'yı alıyorum. Şimdi left join ile bu iki datayı birbirine bağlıyorum. Neye göre? Date'ine göre. Index data'da da date vardı. Bakın burada da date var. Ee, raw data'da da date var. O yüzden by date diyorum. Bu şekilde oluşturuyorum datasetini. İçerisinde de ben bunu çektiğim zaman şöyle başına da bir A yazalım. Şöyle olacak yani. M L data'ya gidiyorum. bir diyorum. Bunu bir view edelim. Bu şekilde birinci adımda hesapladığım alsat sinyalleri bölümü, ek olarak ikinci adımda hesapladığım e, endeksler, açıklayıcı değişkenler olarak nitelenecek olan endeksler burada. E ben bunların tamamını mı kullanacağım? Hayır. Neyleri kullanacağım? Şunları kullanacağım. By date'i kapattım. Select e, D E C'yi al. D E C benim kararımdı. Decision. D A X'ı al. S and P beş yüzü al. Euro U S D'yi al ve bu yaptığım operasyonları in place true yap.
Okey. Artık içine gidelim. Bakın M L data oluştu. M L data'nın içerisine gidiyorum. Dec benim bağımlı değişkenim. Bunlar benim bağımsız değişkenlerim. Okey. Son bir işlemim kaldı. O da şu dec'i sıfır bir faktör değişkenine dönüştürmek. Bunu da alıyorum. Şöyle. Şu şöyle olacak. Şöyle. Tamam. Yani ne yapmış oldum? Ee, az önceki raw data'nın içerisine gidiyorum. E, dec'lerde eğer sat varsa o dec'i bir olarak değiştir. Al varsa sıfır olarak değiştir. Diğer durumlarda N A olsun. Sonra N A'leri exclude et. Günün sonunda machine learning modeli için kullanacağım dataseti bu. İçerisinde herhangi bir N A yok. Lojistik regresyona vereceğim bu datayı. İşin R tarafı böyleydi. E, manipülasyon tarafı böyleydi. E, gördüğünüz gibi datayı gözümüzün önünden ayırmıyoruz. Ek olarak yaptığımız tüm operasyonları sütun bazında aşağı doğru uyguluyoruz. Bu yüz tane hisse senedi de olsa yüz tane hisse senedine aynı operasyonu uyguluyoruz. Ve günün sonunda aslında yüz tane hisse senedi birbirleriyle performans açısından karşılaştırılabilir oluyor. İkinci bölümde bu işin Python tarafına, Logistic Regression tarafına geçiyoruz. Şimdilik görüşmek üzere.